Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çiçekler keşfedip yeni bir parkur bulup oynamak oynayacağız. Tamam, şimdi beni takip edin. Buradaki meyvenin adı zehirli mant. Buradaki meyveler aslında çok zehirli. Yerseniz zehirlenirsiniz. Şimdi çok güzel bir, bir bitki keşfettim. Bunların adı ısırgan otu. Buradaki ısırgan otları, oradaki ısırgan otlarının, oradaki ısırgan otlarınıza elinizi sürerseniz eliniz bir alerjiye dönüşür. Hemen size yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın ısırgan ot. Burada da nipsi. Yakından göstereyim size. Şurada mor çiçek var. Oradaki mor çiçeğin adı nipsi. Ona dokundunuz ya. Dokunursanız eliniz çok fazla üşür. Öyle bir. Burada da güller var. Bir çeşit gül. Arkadaşlar, buradaki çiçeklerin adı eskeskes. Bu çiçekler öyle çok fazla bakarsanız kokuları size gelir. Ama çok güçlü. Burada bir normal papatya var. Burada ağaç çiçekleri var. Çok güzel kokuyorlar. Ağaç çiçeklerinin altında işte böyle çiçekler var. Aa bakın. Mesela bir tane çiçek şuradan döküldü. Aha. Bakın arkadaşlar. Anne bir sürü çiçeği oldu. İnşallah karşımıza bir arı çıkmaz yani. Aha! Yeni bir parkur.
Bunu, bunu yapacağım arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Oradan gidiyorum. Şuradan atlayıp buradan gidiyorum. Ve buradan bitirip anneme ulaşıyorum. Başladık. Tren koyduk, şu anda raylar var. Trenden atladık. Bundan yürüdük. Tren koyduk. Seni yürüyoruz. Tren koyduk. Treni durdurdum. Atladım, gidelim. Treni yine koydum. Durdurdum. Ne yazıyor? Çocuk oyunu ve gruplarımız hız bir altı yaştır. Buradan gideyim. Dur dur dur. Aha! Buradan yürümem lazım. Uy, bura çok zor. Hepsini açtım şu anda. Gidiyoruz. Ve bitirdim. Annem ulaştım. Ay hadi. Oha! Yeni bir çiçek türü. Çok dikkatli olmalıyız. Bunun adı hindiba arkadaşlar. Bakın şimdi bunun çok komik bir yanı var. Bakın. Uzaktan bakınca paraşüt yolluyor gibi. Ama aslında daha çok hindiba oluşması için tohumlarını bırakıyor. Bakın. Tohumları bitince buradan geri yetişiyorlar. Şimdi size şurada bir tane her şey bitmiş hindiba var. Onu göstereyim. Kurumuş bir kozalak var. <laughs> Aa, şurada bir parkur vardı. Aa, bakın arkadaşlar yonca. Hani dokunursak ne olur? Ömrüm bu arada yani tamam, bu arada dört yapraklıyı bulursak çok iyi şans getiriyormuş. Üç yapraklı yonca. Bu değil. Hemen dört yapraklıyı bulmamız lazım. Ah!
Kırmızı karınca yuvası. Daha dört yaprakları bulmam lazım. Gördünüz mü arkadaşlar karınca yuvasını? Evet, tamam başladık mı? Arkadaşlar bu arada zaten benim dört yapraklı yoncaya ihtiyacım yok. Benim zaten en büyük şansım annemdir. Aa bakın bir tane daha.
Hindiba mı?
<laughs> Yo o çiçeklerim. Anne bunu çekmedin mi onu?
Hmm, gel gel. Çekmedim.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Foş.
Şu şuradan yavru kedileri gör. Anne nereye? Ay dur dur. Şuraya hadi şunu. Arkadaşlar bakın şu anda burada bir dinozor fosili görüyoruz. Gelin şuradan. Şuradan hemen. Parkur yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Buradan çıkıyoruz. Köprüden geçiyoruz. Burada kaydırak var. Buradan kayıyoruz. Vah. Orada da yavru kediler var arkadaşlar bakın. Oy. Ben geliyorum yine. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Şuradaki parkuru da sonra yaparım.